Selamlar herkese dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla, yeni bir tahminle daha karşınızdayım. Bugün herkese açık olarak on üç Eylül Çarşamba günkü İstanbul Veli Efendi Hipodromu'ndaki birinci altılı ve ikinci altılı tahminlerimi buradan sunacağım değerli dostlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Ee, uzun bir süreden sonra herkese açık bir şekilde video yayınlıyorum. Ee, desteğinizi gösterin değerli dostlar. Videoyu beğenin, kanala abone olun. Ee, bize desteğinizi tamamen ücretsiz bir şekilde beğenerek, abone olarak, yorum yaparak gösterebilirsiniz. Ve bizler de bu desteğinizi gördükten sonra daha sık ve daha kaliteli, e, tahminlerle, videolarla karşınıza geliriz değerli dostlar. O yüzden, e, sizlerden videoyu açıp şu an dinleyen herkesten ricam videoyu beğenmeniz ve kanalıma da abone değilseniz eğer abone olmayı unutmayın değerli dostlar. Yorum da yaparsanız beni mutlu edersiniz. En azından bir teşekkürü bize çok görmeyin arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum hepinize. Videomuzun başındayken, e, sizlere şunu da hemen göstermek istiyorum değerli dostlar. Burası bizim, e, Twitter adresimiz, Twitter sayfamız şu anda. Emir Analiz, e, direkt, yani hiçbir şey yok başka. Direkt Emir Analiz, e, Twitter adresimiz. Emir Analiz yazarak bizi bulabilirsiniz değerli dostlar. E, bizi buradan takip etmeyi unutmayın. Çünkü, e, biz videoyu bir gün öncesine çekiyoruz. Yarışlardan bir gün önce çekiyoruz. At yarıştan çıkabiliyor veyahut da son dakika bir at geliyor. Eklememiz lazım ama sizlere ulaşamıyoruz. Yani ta- tahmini çoktan yayınlamış oluyoruz. E, bir gün önce yayınladığımız için. E, böyle durumlarda Twitter'dan, e, hemen anlık olarak paylaşım yapabiliyoruz değerli dostlar. O yüzden bizleri Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. E, Emir Analiz Twitter adresimiz Emir Analiz. Direkt yazdığınız zaman bu profil karşınıza çıkınca arkadaşlar takip edebilirsiniz bizleri Twitter'dan. Çünkü son dakika gelişmelerini dediğim gibi oradan paylaşabiliyoruz. Bazen çifte, sıralı ikili, e, oyunlarını da oradan paylaşabiliyoruz. O yüzden bizi Twitter'dan, e, takip etmeyi unutmayın değerli dostlar. E, burası da Instagram adresimiz. Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın değerli dostlar. Hemen videoya geçeceğim, tahminlere başlayacağım ama ilk önce Instagram ve Twitter adresimizi tanıtmak istedim sizlere. Instagram'da direkt Emir Analiz yazınca biz çıkıyoruz değerli dostlar. Başka hiçbir şey yazmanıza gerek yok. Direkt Emir Analiz yazarak Instagram'dan bizleri de takip edebilirsiniz. Eğer Instagram kullanıyorsanız burası da bizim Instagram, e, kanalımız, e, sayfamız değerli dostlar. Bizleri Instagram'dan ve Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Emir Analiz yazarak Instagram ve Twitter, Twitter'dan Instagram ve Twitter'dan bizlere ulaşabilirsiniz değerli dostlar. Bizleri oradan takip etmeyi lütfen ihmal etmeyin. E, şimdi geçtik tahminlerimize. E, İstanbul'dayız. E, İstanbul'da hemen tahminlerime başlamak istiyorum. O halde bol şanslar. Birinci altılı saat on dört sıfır sıfırda başlıyor. Handikap on altı yarış. üç ve yukarı İngilizler bin üç yüzde çim pistte koşuyorlar. Ee, sizlere burada ben değerli dostlar toplam dört safkan önereceğim.
E, dört safkan burası için yeterli. İlk şans vereceğim isim dört numaralı Prince of Darkness. Vedat Abiş dersindeki safkan son iki yarışında yaptığı üçüncülüğü ve dördüncülüğü benim ilgimi çekti. Gayet güzel koştu çim pistte. İki yarışında start aldı. E, Vedat Abiş de bugün için e, koşuyu kazanmaya yakın. Vedat'ın da bu ara form durumu biraz düştü. Ama e, bugün için İstanbul'u toparlayacağını düşünüyorum Vedat Abiş'in de. Güzel bir yarış çıkarmasını bekliyorum. İkinci şans vereceğim isim ise üç numaralı Peligrosa. Halis Karataş'la izleyeceğiz. Son startındaki yaptığı birinciliği gayet başarılıydı. E, çim pistte bir galibiyet almıştı Peligrosa. Güzel koştu. Bugün için de Halis Karataş faktörüyle daha iyi koşmasını bekliyorum. Üçüncü şans vereceğim isim ise iki numaralı Shadow Maiden isimli safkan. Gökhan Kocakaya ile izleyeceğiz. Safkan son üç yarışında da ikincilik, ikincilik yaptı. Bunlardan bir tanesi çim pistte, diğer ikisi de kum pistteydi. Ve Safkan gerçekten son startlarında e, talihsizlikle ikincilikler oluyor. Yani hep yakın ara e, veyahut da yer bulamıyor yarış içinde. Ve o şekilde sonlarda gelip ikinci oluyor. Bugün için Gökhan Kocakaya ile iki numaralı Shadow Man, e, Shelt Maiden e, isimli Safkan koşuyu kazanmaya yakın görünüyor. Artık ikinciliklerini birinciliğe çevirmesi bekleniyor. Dördüncü ve son şans vereceğim isim ise bir numaralı Rabitelli isimli safkan. Bu tip mesafelerde iyi koşan bir isim. Aziz Akdemir'le izleyeceğiz. Aziz Akdemir de böyle safkanlarla iyi anlaşıyor. İyi biniyorlar. Ee, iyi biniyor böyle safkanlara. Son yarışında yaptığı ikinciliği çim pistteydi ve gayet güzel bir ikincilik yaptı. Rabitelli'de mutlaka şans verilmeli. dört üç iki bir sırasıyla İstanbul'da birinci altılı ganyanın ikinci ayına geçiyoruz değerli dostlar. Şartlı beş dişleri izleyeceğiz. Yamak iki sınıfı apranti kardeşlerimiz koşacaklar. üç ve yukarı İngilizler iki bin metre mesafe sentrik pistte koşuyorlar. Sizlere burada ben toplam iki safkan önereceğim. Bir tanesi alternatif tekim, alternatif bankom. Mehmet Nuri Sunkar'la start alacak olan bir numaralı Anadolu Baharı isimli safkan benim alternatif bankom oldu. Bu pisti ve mesafeyi çok seviyor. Aksoy ekürüsüne olan Anadolu Baharı Mehmet Nuri Sunkar'la bence koşuyu kazanmaya çok yakın. Son yarışını yaptığı üçüncü de kum pistteydi ve gayet iyi koşmuştu. Bugün için bu grupta, müsait grupta, uygun grupta Mehmet Nuri Sunkar da eline bu fırsatı vermişler. E, bence geri çevirmeyecektir. E, altın tepsiyle bir eline fırsat gelmiş. Bence geri çevirmez. Bir numaralı Anadolu Baharı koşuyu kazanabilir. Eğer apranti yarışıdır, aksilik olur, önü kapanır, bir şey olur. Anadolu Baharı eksik koşarsa e, rakibim iki numaralı Full Torsi isimli safkan Serkan Yıldız'la izleyeceğiz. Serkan Yıldız da çok tecrübeli bir apranti kardeşimiz. Yılların aprantisi yani, öyle söyleyeyim sizlere. Safkan tamam belki son yarıştan hep çim pistte start aldı ama son yarışını ben ölçü almıyorum. Bugün için bu uygun grupta e, Full Torsi'de İyi koşacaktır. Hakim temsilcisi e, mutlaka şans verilmeli. Eğer Anadolu Baharı eksik koşarsa iki numaralı Full Torsi gelir koşuyu kazanır diyorum. Ama tabii ki de gönlüm her zaman bir numaralı Anadolu Baharı'ndan yana. bir ön planda, iki rakibi şeklinde, bir iki şeklinde geçiyoruz. İstanbul'da birinci altılı ganyanın üçüncü ayağı olan e, Rumeli Hisarı koşusu kupasına kısa vade yedi yarış dişleri izleyeceğiz. dört ve yukarı Araplar iki bin yüz metre mesafede sentetik pistte koşacaklar. Aynı zamanda bu koşu yedili plase ve birinci üçlü ganyanında ilk ayağı değerli dostlar. Sizlere burada günün en sağlam ilk bankosunu, kalesini önermek istiyorum. üç numarada Köçek. Özcan Yıldırım dersinde izleyeceğimiz Köçek bu startında bence çok güzel koşacaktır. Bu koşuyu çok güzel bir şekilde kazanacaktır. Ee, Köçek son yarıştan çim pistte koştu ve kazandı. Ee, Ankara, Kocaeli, Bursa gibi gitti geldi bir sanırım. Ee, bayağı bir il değiştirdi son startlarında. Bugün için Ankara'da sevdiği pist ve mesafede sert jokeyi, kendine uygun jokeyi Özcan Yıldırım'la üç numaralı Köçek koşuyu bence çok rahat bir şekilde kazanacaktır. Emir Analiz'in bugün sizlere önereceği e, en sağlam ilk banko adayıdır değerli dostlar. üç numaralı Köçek e, günün en sağlam ilk banko adayıdır. üçüncü koşuda üç numaralı Köçek'i tek atarak geçiyoruz. Başkent Ankara'da, e, hemen düzelteyim, aklım Ankara'ya gitti. İstanbul'da Veli Efendi'de İstanbul'da birinci altılı ganyanın dördüncü ayına geçtik. Aynı zamanda ikinci altılı ganyanın ilk ayındayız değerli dostlar. Şartlı bir yarış, dişleri izleyeceğiz. üç yaş taraflar bin iki yüzde çim pistte yarış hayatlarının ilk startını alacaklar. Sizlere burada ben toplam beş safkan önereceğim. beş isim önereceğim. İlk şans vereceğim isim beş numaralı İlcin Hatun, Mahsun Demirbaş'la bir Kazibert temsilcisi. Yarış hayatına güzel başlamasını bekliyorum. beş numaralı İlcin Hatun çalışmalarını da beğendim. Bugün için ilk startında ilk yarışını kazanıp e, ilerleyen yarışlara bir gözdağı verebilir. İkinci şans vereceğim isim ise bir numaralı Ada Adalyalı Fatih Rüstem Bek idaresindeki Safkan Turbo temsilcisi. Bu Safkan'ın ben görünüşünü çok beğendim gerçekten. Ee, Safkan'ın idman pistini izledim ve görünüşü harika, duruşu harika. Kumaşlı bir Safkan, eşkalli bir Safkan. O yüzden bir numaralı Adalyalı'da, e, Adalyalı mutlaka yazılmalı değerli dostlar. Turbo temsilcisi. Üçüncü şans vereceğim isim ise iki numaralı Ak Kızım. Sazın Gücü temsilcisi Ali Yıldız'la izleyeceğiz. İlk startında koşuyu kazanmaya yakın görünüyor. Dış görünüşü ve idmanı gayet güzel. Üçüncü şans vereceğim isim iki numaralı Ak Kızım oldu. Dördüncü şans vereceğim isim ise sekiz numaralı Muhter isimli Safkan Serhan Tay temsilcisi Ali Kaçmaz'la izleyeceğiz. Ee, burada tatlı bir sürprize imza atabilir. sekiz numaralı Muhter Ali Kaçmaz'la e, koşuyu kazanıp e, tatlı bir sürpriz yapabilir bizlere. Beşinci ve son şans vereceğim isim ise dokuz numaralı Yoldaş Gülü Özgün Han temsilcisi Vedat Abiş dersinde start alıyor. E, Vedat Abiş bu saf, e, ilk start alacak olan safkanları biraz daha e, iyi biniyor. Biraz daha e, tedbirli davranıyor en azından, öyle söyleyeyim. dokuz numaralı Yoldaş Gülü de e, yarış altına kazanarak başlayabilir. Ben çalışmanı çok beğendim safkanın. Güzel de bir orijine sahip.
Ee, bakalım izleyip göreceğiz. dokuz numaralı Yoldaş Gülü güzel koşacak mı? beş, bir, iki, sekiz, dokuz şeklinde toplamda ise beş safkan, beş adet e, safkan yazarak arkadaşlar geçiyoruz. İstanbul'da birinci altılı ganyanın beşinci ayağına, ikinci altılı ganyanın ise ikinci ayağındayız. Handikap on beş yarış, dört yaşlı Araplar iki bin metre mesafede kum pistte koşacaklar. Ee, sizlere burada toplam dört safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim altı numaralı Alavara isimli safkan. Akın Sözen'le izleyeceğiz. Son startından galibiyetle ayrılan safkan bugün için bir kez daha birinciliğe adım atabilir. İkinci şans vereceğim isim ise yedi numaralı Kerem'im isimli safkan. Gökhan Kocakaya ile izleyeceğiz. Safkan'ın maşallahı var. Son altı yarışında e, hep tabela içinde yer aldı. Bugün için de e, ben koşuyu kazanmasını bekliyorum. Son yarışında yaptığı üçüncülüğü gayet başarılıydı. E, benim için güzel bir yarış koşmuştu. Beğenmiştim son yarışını. E, bugün için de yedi numaralı Kerem'im de koşuyu kazanmasını beklediğim bir diğer isim. Üçüncü şans vereceğim isim ise iki numaralı Gök Kuzgun. Sadık Altay'la izleyeceğiz. Son startını ölçü almıyorum Safkan'ın. Bugün için daha başka bir yarış koşacaktır. Daha güzel koşacaktır. O yüzden aprantisi Sadık Altay'la iki numaralı Gök Kuzgun'u da mutlaka kuponlarınıza ekleyin değerli dostlar. Dördüncü ve son şans vereceğim isim ise üç numaralı Baba Tahsin isimli Safkan. Jockey'i Özcan Yıldırım dersinde izleyeceğimiz Baba Tahsin'de son yarışını ölçü almıyorum. Çim pistte koştu. Ondan bir önceki yarışında yaptığı yarışta e, kum pistteydi ve birincilik yaptı. Bugün için tekrar sevdiği pist ve mesafeye çıkacak olan üç numaralı Baba Tahsin'i de Özcan Yıldırım'la mutlaka şans verin değerli dostlar. Verilmeli. altı, yedi, iki, üç şeklinde toplamda ise dört safkan yazarak geçiyoruz İstanbul'da. Birinci altılı ganyanın son ayağına, ikinci altılı ganyanın ise üçüncü ayağındayız. Ee, Akbatur koşusu kupası grup iki mücadele. üç yaşlı Araplar bin beş yüzde sentetik pistte koşacaklar. Şu, e, programında en önemli koşusundan, e, koşularından. Burada sizlere alternatif banko önereceğim. Yanına bir tane rakip önereceğim. Artık siz bütçenize göre, kendinize göre hangisini yapmak isterseniz onu yaparsınız değerli dostlar. İsterseniz tek atıp oynayabilirsiniz, isterseniz rakip de yazabilirsiniz yani. iki numaralı Bozkır Efes'i Halis Karataş'la benim e, buradaki alternatif bankom olacak. Safkan'ın daha önce kum pist yarışı var ve birinciliği de var. Bozkır Efes'i değişik bir safkan. Son startında çok güzel koştu. Son startını izleyenler varsa bayağı iyi koştu Safkan. Çim pist yarışıydı ama e, o gün için gayet hatırı sayılır bir ikincilik yaptı. Dolayısıyla iki numaralı Bozkır Efes'i Halis Karataş'la bu grubu e, geçebilecek potansiyele sahip. İsteyenler tek atabilir. Ama burada rakip derseniz Vedat Abiş dersindeki bir numaralı Beyaz Işık. O da son yarışını galiba Ankara'da grup bir koşu kazanmıştı. Çok güzel bir koşu kazanmıştı son startında kum pistte. Bugün için İstanbul'da e, Vedat Abiş bu safkanla iyi uyum sağladı. Son startını birlikte kazandılar. Dolayısıyla bir numaralı Beyaz Işık e, Bozkır Efesi'nin kötü koşması, eksik koşması halinde gelir, liderliği alır, bir daha da kimseye vermez. Ama Bozkır Efesi e, bir takım bir, bir tık daha önde. Bir tık daha ön planda. Ama e, bana sorarsanız burada e, ikisini yazmakta fayda var. İsteyenler durumu e, neticesinde iki numaralı Bozkır Efes'ini tek atabilir. Tek atılmaz, hayır demem. E, atılır. Ama e, form durumu çok yüksek olan bir safkan var. Beyaz Işık. Yani bu safkanın özellikle bir parantez açmak istiyorum. Bu safkandan ilerleyen günlerde, ilerleyen yarışlarda çok büyük e, vaatlerde bulunabiliriz. Yani çok sık adını duyabiliriz bu safkanın. Beyaz Işık benim çok beğendiğim bir safkan. İstikrarlı e, ve jokeyini yormayan bir safkan. Bunun da çok önemi var. O yüzden iki numara Bozkır Efes'i ön planda. Daha sonra bir numara Beyaz Işık rakip olarak tutuyorum değerli dostlar. iki bir şeklinde İstanbul'da birinci altılı ganyanın kapanışını yapmış bulunmaktayız. Hepinize birinci altılı için umarım e, tutmuştur. Umarım e, beğenmişsinizdir. Bol şanslar diliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci altılı ganyanın dördüncü ayağına geçiyoruz. Kısa vade sekiz. Galip Ekenler Koşusu Kupası. iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre mesafede sentetik pistte koşacaklar. Sizlere burada günün en sağlam bir diğer ikinci banko adayını önermek istiyorum. beş numaralı Pitfall isimli safkan Ayhan Kurşun dersindeki e, Pitfall son yarışını çok güzel kazandı. Bu yüzden bu safkan bugün için e, benim bankom değerli dostlar. Son startında izledim safkanı. Canlı da izledim ve çok beğendim. İnanılmaz koşuyor. Yani atakları e, bir anda arttırıyor ivmeyi ve çok beğendim safkanı. Dış görünüş olarak kumaş kalitesi tartışılmaz. O yüzden beş numaralı Pitfall sevdiği pist ve mesafede Ayhan Kurşun'la yine uyum sağladığı jokey ile bir kez daha fotoyu önüne geçecektir diye düşünüyorum ben. Ve sizlere de günün en sağlam bankosu kalesi olarak öneriyorum. beş numaralı Pitfall'ı e, Pitfall isimli safkanı tek atarak geçtik. İstanbul'da ikinci altılı ganyanın beşinci ayağına tabela ayağındayız. Şartlı bir yarış dişler izleyeceğiz. üç yaşlı Araplar bin iki yüzde çim pistte koşacaklar. Sizlere burada ben toplam üç safkan önereceğim. Bir tanesi alternatif bankom. Alternatif banko adayım altı numaralı Suzi İmren isimli safkan. Can Kardeşler temsilcisi Mehmet Akyavuz'u izleyeceğiz. E, Suzi İmren ben çalışmanı çok beğendim. İdmanını izledim safkanın ve harika e, bir idman yaptı. Çok beğendim safkanı. E, Suzi İmren e, kalitesi, kumaşı olan bir safkan. O yüzden e, alternatif bankom. Tabii ki ilk defa start alacak. E, yarıştan etkilenme durumu var. E, yani ilk defa start alan safkan'a arkadaşlar çok fazla güvenemezsiniz. Yani e, o yüzden ben yanına rakip yazacağım. İlk rakibim bir numaralı Altın Nigar. Mehmet Kaya dersindeki safkan. E, Altın Çekiç temsilcisi. Altın Nigar güzel bir orijine sahip. Çimci bir orijine sahip. E, Mehmet Kaya ile ilk startında iyi koşacaktır. Koşabilir. Üçüncü ve son şans vereceğim isimse iki numaralı Blue Moon isimli safkan. Ay'a bakan temsilcisi Ercan Çankaya ile izleyeceğiz. E, Monst'ın temsilcisi. Güzel bir çim pist e, orijini var safkanın. iki numaralı Blue Moon benim üçüncü ve son şans vereceğim isim oluyor. altı numaralı Suzi İmren ön planda. Alternatif banko adayım.
Daha sonra rakipleri bir ve iki şeklinde arkadaşlar. Toplamda ise üç safkan yazarak geçiyoruz İstanbul'da Veli Efendi Hipodromu'nda günün son koşusuna, ikinci altılı ganyanda kapanış ayağındayız. Günün dokuzuncu ve son koşusu şartlı üç, üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metre mesafede sentetik pistte koşacaklar. Sizlere ben burada toplam e, altı safkan önereceğim. İlk şans vereceğim isim altı numaralı Beroş, Ercan Çankaya ile Safkan'ın son startını yaptığı üçüncü çim pistteydi. Ben çok beğendim. Bugün için bu müsait grupta, uygun grupta koşuyu kazanmaya yakın. İkinci şans vereceğim isim iki numaralı Ridadem, Eray Çizik'le izleyeceğiz. Safkan'ın son dört yarışı bana göre iyi. Ee, bugün için de özlediği birinciliğe tekrar kavuşabilir. Aprentisi Eray Çizik'le iki numaralı Ridadem iyi koşacaktır. Üçüncü şans vereceğim isim üç numaralı Anadolu Destanı, Mehmet Kaya dersindeki Safkan. E, kendi atlarını start alıyor. E, amcasının oğlu zannedersem onun e, atı. E, Anadolu Destanı Mehmet Kaya ile izleyeceğiz. Safkan kum pistte iyi koşuyor. Bugün içine sevdiği pist ve mesafede e, uygun jokey ile koşuyu kazanabilir. Dördüncü şans vereceğim isim ise sekiz numaralı Solide Hermonos e, isimli Safkan. Fatih Sultan Mehmet e, Sansar'la izleyeceğiz. E, Apranti kardeşimiz. O da bu aralar e, iyi güzel yarışlar yapıyor. Kazanıyor. İki defa kazandı hatırladığım kadarıyla. E, sekiz numaralı Solida Hermanos da e, Sansar e, diyelim, kısaltalım. Kardeşimiz de koşuyu kazanabilir. Tatlı bir sürpriz yapabilir. Beşinci şans vereceğim isim ise beş numaralı Gold Cash isimli Safkan Gökhan Kocakaya ile izleyeceğiz. Bu Safkan da bu grupta e, daha üstün, daha tecrübeli bir Safkan. Gold Cash'te Gökhan Kocakaya ile koşuyu kazanabilir. Altıncı ve son şans vereceğim isim ise dört numaralı Fichu, Fichu, Fichu Chichu isimli Safkan. <laughs> Yani artık yani atların ismini mi bulamıyorlar. Artık biz telaffuz ederken zorlanıyoruz. Yani bunu yarın spiker nasıl telaffuz edecek? Çok merak ediyorum. Ee, Fichi, Fichi, Chichu. Yani helal olsun, bu atın ismini koyan kardeşimize helal olsun. Mükemmel yani. Böyle bir şeyi kırk yıl düşünseniz aklınıza gelmez. Yani benim bir atım olacak ee, ve ben bu ismi koyacağım. Yani bana benim atımın yanına on tane daha at hediye etseniz ben atımın ismini e, bu şekilde koymam. Yani giderim, yani en azından telaffuz zor olmayan ve anlamlı olan bir söz bulurum ama artık neyse. Öyle e, uygun görmüşler diyelim. Akın Sözen'le son yarışını kazandı bu safkan yüz altmış beş günlük bir aradan dönüyor. E, bakalım izleyip göreceğiz. dört numaralı Fichu Chichu'yu da bakalım ne yapacak. altı, iki, üç, sekiz, beş, dört şeklinde toplamda ise altı safkan yazarak İstanbul'da e, ikinci altılı ganda kapattık değerli dostlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma da abone olmadıysanız abone olmayı, yorum da yapmayı, en azından bir teşekkürler, bol şanslar yazmayı bizlere çok görmeyin değerli dostlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun dinlediğiniz için. Özellikle e, videoyu sonuna kadar dinleyenlerden şunu rica ediyorum. Yani buraya kadar dinlediyseniz bu videoyu e, çok teşekkür ederim öncelikle. Yorumlara sonuna kadar dinledim yazarsanız memnun olurum değerli dostlar. En azından sayımızı bilelim. Yani bakalım videoyu sonuna kadar kaç kişi dinlemiş. Hepinize sağlıklı günler diyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere değerli dostlar.